Siyaset diyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde son dönemde açılışta bahsetmiştim, değiş-, değişim mesajları veriliyor. O mesajlardan sonuncusu Canan Kaftancıoğlu'ndan geldi. Kaftancıoğlu, Kılıçdaroğlu'nun asla koltuğa yapışmak gibi bir duygusu olmadığını bizzat biliyorum dedi.
Değişimin önünü sonuna kadar açacağım.
Benim aday olduğum tek şey var. Ee, ülkemizde aynen İstanbul'da olduğu gibi büyük bir değişim.
Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel, Bülent Tezcan, C H P'de farklı isimlerden değişim mesajları ardarda arda geldi. C H P lideri Kılıçdaroğlu da değişimin önünü açacağını söylemişti. Konuya ilişkin bir değerlendirme de C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'ndan geldi. Kılıçdaroğlu'nun koltuğa yapışmak gibi bir duygusu yok dedi.
Kılıçdaroğlu'nu tanıyan biri olarak asla koltuğa yapışmak gibi bir duygusu olmadığını bizzat biliyorum. Bunu iddialı söyleyebilirim. Kılıçdaroğlu örgütünü dinleyecektir. Örgütü kendisini adaylaştırırsa o sorumluluktan kaçmayacaktır. Örgütten aksi yönde bir ses gelirse de aday olmaz. Yani Kılıçdaroğlu'nun kendisinin aday olması gibi bir durum olmaz.
Sözcü gazetesinden Ruhat Mengi'ye konuşan Kaftancıoğlu İmamoğlu'nun değişim mesajlarını da yorumladı. İmamoğlu'nun genel başkanlıkla ilgili bir söz etmediğini, parti içinde bir değişimden bahsettiğini ifade etti.
Ekrem Bey genel başkanlıkla ilgili bir söz etmedi. Parti içinde bir değişim, fikirsel değişim, birçok ayakları olan bir değişim olması gerektiğinden söz etti. Aynı şeyi ben de söylüyorum, genel başkan da söylüyor. Belki tek farkımız bizler parti içi kurullarda bunu söylüyoruz. Ekrem Başkan bunu kamuoyuyla paylaşıyor. Ama bir yerde benim kastettiğim şey genel başkanlık değil dediğini biliyoruz.
Sayın Genel Başkanımızla ilgili hani çekil vesaire gibi tarifler e, elbette ki benim adıma kullanılamaz. Hani böyle bir şey mümkün değil. Her şeyden önce hadsizlik olur.
Kaftancıoğlu Kemal Kılıçdaroğlu gitmeli diyenlerin partiyi ve Kılıçdaroğlu'nu itibarsızlaştırmaya çalıştıklarını söyledi. Kılıçdaroğlu'nun genel başkan olmasıyla C H P'nin toplumun geniş tabanına yayıldığını belirtti. Kılıçdaroğlu olmasaydı çok büyük ihtimalle Ekrem İmamoğlu profilinde birisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olamazdı diye ekledi. Bu profilde bir siyasetçinin C H P'de o dönem engellerle karşılaşabileceğini işaret etti.
Gemiyi limana sağlam götürmek yine kaptanın görevidir.
Kaftancıoğlu, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel arasında genel başkanlık için bir rekabet havası mı var sorusuna ise herkesin genel başkan olma hakkı var diye yanıt verdi.